Herkese merhabalar, Cananın Mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık dokusu ve harika lezzeti ile portakal soslu kek tarifi paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. 4 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, köpük köpük olana kadar çırpalım. 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 1 çay bardağı portakal suyu, portakal kabuğu rendesi ve limon kabuğu rendesi ilave edelim. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 su bardağı un. Güzelce çırpalım. Tereyağı ile yağlamış olduğum kalıba harcımızı dökelim. 170 derece fırında 45-50 dakika pişirelim. Fırından fırına da değişebilir. Sosu için 1 su bardağı portakal suyu, 3 yemek kaşığı pudra şekeri. Tel çırpıcı ile çırpalım. Harika görüntüsü ve lezzeti ile portakal soslu kekim servis için hazırdır. Bu lezzetli kek tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.